Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Videonun başlangıcını yapmadan siz kardeşlerime manzaralı bir yer seçmek istedim. O yüzden burayı tercih ettim. Hocam başlangıcı yapıyor mu? Başlangıcı hep böyle yapıyorum. Dua edesiniz hocam.
Sürsem yüzümü, hak nasip eylese, görsem yüzünü, ya Muhammed canım, arzular
Elhamdülillahi Rabbil Alemin.
seni.
Rabbimizin Celle Celaluhu'nun hangi ikramlarını inkar edebiliriz ki?
Hak nasip
Rahman suresinde bir nimet sayılıyor. Sonra diyor Rabbinizin Celle Celaluhu Bismillahirrahmanirrahim. Hangi ikramlarını inkar edebilirsiniz? Bir daha sayıyor, bir daha söylüyor. Rabbinizin Celle Celaluhu'nun hangi ikramlarını inkar edebilirsiniz? İnanmazsınız kardeşlerim. 45-50 defa, tam bilgim yok da 45-50 defa diyor Rabbinizin hangi ikramlarını inkar edebilirsiniz? Bilin ki kardeşlerim, bize ikramda bulunan şeytan değil Rabbimizdir. Biz kalkıp da Rabbimizden ikram alıp da şeytana kulluk etmeyelim. İkramı yapan Rabbim, kulluğu şeytana yapıyoruz. Tabii ben de sütten çıkmış ak kaşık değilim. Ben de hatalarım, günahlarım oluyor, şey oluyor. Ama elimizden geldiğince, evet. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Yeryüzünün inanan inanmayan, dini dili ırkı ne olursa olsun, Amerikalı, İsrailli kardeşlerim de dahil, mafya kardeşlerim de dahil, herkese Esselamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh diyorum. Manası Rabbimin Celle Celaluhu'nun huzuru, esenliği, hayrı, rahmeti, bereketi hepinizin üzerine olsun inşallah diyor. Hepimiz için Rabbimden Celle Celaluhu'dan hidayet diliyor, dileniyorum. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Aleykümselam. Allah'a emanet edin. Allahu Ekber. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala seyyidina Muhammed. Allahu Ekber. Allahümme barik ala Muhammed ve ala ali Muhammed. Kema barekte ala İbrahim'e ve ala İbrahim'e inneke hamdun mecid. Allahu Ekber. Allahümme salli ala seyyidina, Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed. Kema sallayte ala İbrahim'e ve ala İbrahim'e inneke hamdun mecid. Allahu Ekber. Ettehiyyatu lillahi ve salavatu ve teyyibat. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuh. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulullah. Allahu Ekber. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve kına azabennar. Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hesab bi rahmetike ya erhamer rahimin. <clears throat> Allahu Ekber. Celle Celaluhu sallallahu aleyhi ve sellem aleyhisselam radıyallahu anh, radıyallahu anh'a, rahmetullahi aleyh, rahmetullahi aleyha azimuşan. Amin. <clears throat> Bismillah hafızul vekil. Bismillah tevvabul gafurul afu. Bismillah zülcelali vel ikram. Bismillahul camiul hafızul şehidul valiul alimul aziz.
Yunus Mete eyler seni dillerde.
Bismillahirrahmanirrahim.
Yunus Mete
Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem anam babam canım her şeyim ama her şeyim, her şeyim ama her şeyim. Ona ve onun yolunda giden herkeslere <clears throat> ve onun yolunda gitmeyen herkeslere de <clears throat> Yeryüzünün bütün insanlarına, bütün Ademoğullarına, Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin inanan inanmayan bütün ümmetlerine feda olsun. Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sayın çok değerli kardeşleri, Rabbimizin Celle Celaluhu'nun en değerlileri, kainatın en üstün yaratıkları, yeryüzünün halifeleri Ademoğulları. Dün akşam Amerika, İsrail ve mafyalara uyarı ikaz adı altında hiddetlenerek, tabi belki yerindeydi, belki değildi. Orasına bir şey diyemiyorum ama içim rahat etmedi. Dedim Amerika'mızın, İsrail'imizin, mafyalarımızın Rabbim hepimize hidayet vere İnşallah. Yani doğru ki hatalılar ama şimdi Amerika bir orayı karıştırıyor, bir orayı. İsrail ikide bir silahsız kimselere silah doğrultup mermi sıkıyor. Tamam, iyi güzel de bizim de kırmızı çizgilerimiz var tabii ki. Şimdi şöyle bir söz var atalarımızdan gelme. Onlar ne demişse ki bir bildikleri vardı. Anneler döver de sever de. Tabii ki ben de onlar bilmediği için evlatlarımız konumundalar. Bilmeden yapıyorlar. Bilseler yapmazlar zaten. Biz de anne konumundayız. Baba demeyeyim, aykırı düşer. Biz de onların anneleri olduğumuzu farz edelim. Şefkat, anne nedir? Şefkat, merhamet timsalidir. Şimdi biz kalkıp da o kendine ateş çukuruna atacaksa, arabanın önüne atacaksa, damın tepesinden aşağı atlayacaksa tokatlarız tabii ki, hatasını anlasın. Bir tokat acısıyla daha büyük canına mal olacak, her şeyini kaybettirecek zararlara o evladımız uğramasın diye ki anneler döver de sever de. Yani onlar kendilerini ateşe atacakları yerde bir tokatla onları belki caydırırız amacıyla hiddetlenerek ki akşamki iki adet videomu çektim. Amerika ile İsrail'le mafyalarla ilgili.
Tabii ki belki de vallahi billahi anneleri bile, öz anneleri bile Amerikalıları, İsraillileri, mafyalıları, terör örgütlerini bugüne kadar hiç duymadım. Kimse kalkıp da onları bağrına basmaya kalkmadı. Belki de o saydıklarımı öz anneleri bile benden daha çok sevemez. Bu böyle biline. Gerek Amerika, gerek İsrail, gerek terör örgütleri, gerekse kendilerine laf söylediğim mafya, HDP, CHP ve biz Müslümanlarla uğraşanları bugüne kadar kimse bağrına basmaya kalkmadı. Peygamberimiz bağrına basmaya kalkmış ve ben de onun yolunda giderekten, onun gibi, onun izinde yürümeye çalışaraktan, ki benim yaptığım kendi icat ettiğim bir fikirden dolayı değil, bir akıl ürünüm değil. Ben Kur'an, hadis, sünnet, emir ve yasak neyse onun ışığında bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Kendime ait bir harf bile eklememeye çalışmakta olan biriyim. Kimse kalkıp da Müslüm şöyle etti, böyle etti demesin. Doğru ki kızmakta belki de Hak Allah'ın Celle Celaluhu'nun ismi anlaşılsın diye haklıydım. Çünkü sınırımıza üsler kuruyor, bizi tehdit edercesine. Tamam da biz kalkıp da Rabbimizi mi ilah edineceğiz? Senin birkaç tane atom bombanı, füzeni mi? Yani akıllı olmak lazım. Sen ne onu bunu rahatsız ediyorsun, şey yapıyorsun, birkaç oyuncak elinde diye. Yani akıllı ol. Ey Amerikalı kardeşlerimiz, İsrailli, ki istesek sizi yeryüzünde silmesini de biliriz. Kırıcı olmak istemiyorum ama şimdi diyecekler Müslüm korktu, hemen geri adım attı. Sizleri yeryüzünde silmesini de biliriz Rabbimin izniyle, ikramıyla. Diyelim yapamadık, siz bizi silersiniz, iş olur biter. Yani biz ona da razıyız, ona da. Ya siz bizi silersiniz yeryüzünden ya da biz sizleri. Yani biz de uğraşanla bu saatten sonra biz de uğraşırız yani. Ya akıllı olacaksınız, aklınızı başınıza toplayacaksınız. Ya da sizi akıllı etmeye çalışırız. Yani nasihat ederiz. Ama bakarız ki İş bir yere vardı mı da bazı şeyleri yapmasını Allah'ın izniyle, ikramıyla ki üzerimize vazife biliriz. Şimdi yayınladığım o iki adet videomdan dolayı o videomun hitap ettiği, rencide ettiği bütün kardeşlerimden, Ademoğullarından ki özür diliyorum. Sizi incitmek istemezdim ama bunu siz istediniz, beni mecbur bıraktınız. Umarım bu incitici videom gerek de ettiğimiz nasihatler sizi bir nebze de olsa ateşe giden bu yolda koşarak gitmenizden vazgeçirir. Sizleri cennete davet ediyorum. Ateşten sakındırmak istiyorum Peygamberimizin yaptığı gibi. Başka herhangi bir çıkarım yok. Ne sizden bir ücret istiyoruz, ne bir menfaat. Yani siz inansanız bizim ne faydamıza, inanmasanız. Biz diyoruz ateşe gitmeyin. Sizi cennete davet ediyoruz. Ama ille de biz cennette odun kömür yoktur. Biz kışın orada üşürüz. Cehenneme gidelim ki kışın üşümeyelim diyorsanız da yani doğru düşünüyorsunuz. O da mantıklı yani. Belki de cennette odun kömür yoktur. Kışın üşüyerek donabilirsiniz. Tabii cehenneme seçmek sizin kendi iradenize kalmış bir şey. Kışın üşümezsiniz hiç olmazsa. Evet, siz istiyorsanız orayı tercih edin. Ama bilin ki cennette ne kış vardır, ne yaz, ne bahar, ne de sonbahar. Orası hep serin selamettir. Selam Allah'ın Celle Celaluhu ismi. Orada bir kul neyi hayal edip neyi isterse ki onu yanında hazır bulur. Burası bir zindandır. Orasıysa zindandan çıkmış birinin nasıl özgürlüğüne kavuşunca hürriyetine o hoş hali kendisinde oluşursa orası da öyledir. Şimdi burası Müslümana zindan, olmayana ise cennettir. Tabii ki cehenneme göre burası cennettir. Rabbime savaş açanlara,
Yaşayacağını yaşamaz.
Şeytanın peşinden gidip de kendini ateşe atmak için can atanlara burası cennettir.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Kovulmuş olan şeytanların şerrinden, bütün alemlerin yani bütün kainatın tek Rabbi olan Rabbime Allah'a Celle Celaluhu'ya sığınırım.
Çünkü varacakları cehenneme göre burası cennettir. Ama Müslümana ise
Bismillahirrahmanirrahim.
varacağı yer cennete göre burası bir zindandır.
Beni yaşamları ve bütün yeteneklerle donatan ve kulluk göreviyle yeryüzüne gönderen Rahman olan Celle Celaluhu.
Rutubetli, penceresi olmayan tek odalı bir hücredir.
Dünyada Müslüman olan ve Müslüman olmayan bütün kullarına, iyi veya kötü bütün mahlukatına, yani bütün yaratıklarına çok acıyan, çok merhamet eden tek bir ikramı Rabbim olan Celle Celaluhu.
Adeta burası Müslümana zindandır, olmayana ise cennettir. Müslümanın varacağı yere göre burası zindandır değil, zindan cehennemdir.
Ayrıca sadece Müslüman kullarına çok acıyan, çok merhamet edecek, çok edecek olan Yüce Rabbim Allah'ın Celle Celaluhu'nun ismiyle, adıyla başlarım.
Müslüman olmayana ise varacağı yere göre burası cennettir. Evet.
Esma-ül Hüsna. Huvallahu lezî la ilahe illahu Celle Celaluhu.
Akıllı olun.
Bir Allah Celle Celaluhu.
Sizlere
Bütün kainatın yani bütün her şeyin yaratıcısı, mabudu ve hükmedeni olan, ibadete
hiçbir yaratığa bahşedilmemiş olan akıl nimeti bahşedilmiştir biz Ademoğullarına.
layık tek yani yalnızca bir ilah olan, kendisinden başka asla ve asla hiçbir ilah olmayan, Rabbimizin Celle Celaluhu'nun zatına mahsus, en özel, en yüce, en büyük, en seçkin ve yalnızca kendi zatına mahsus, yani yalnızca kendi zatına has olan ayet olan ismidir.
Onu kullanırsanız ki 7. kat göğe bile çıkabilirsiniz. Ulaşamayacağınız mertebe yoktur. Önünüzde hiçbir engel yoktur. Şeytan diyecektir ki onlar peygamber de evliyaydı, sen kimsin?
Bu isim ismi azamdır. Bütün özelliğe ibadetlere layık olan, maddi ve manevi ihtiyacına cansız, var olan ve var olmayan, Müslüman olan ve Müslüman olmayan, herkeslerin yani her şeylerin bütün maddi ve manevi her türlü ihtiyaçlarını karşılayan, veren, her şeylerin gerçek sahibi ve kendisinden başka asla ve asla, kesinlikle ama kesinlikle hiçbir ilah bulunmayan, tek bir ilah olandır Celle Celaluhu.
Vazgeçsen onlar gibi olmaya çalışma. Sen peygamber misin, evliya mısın? Sen niye onların yaptığını yapıyorsun diyenler olabilir. Peygamber misin, evliya mısın diyenler. Biz onlara örnek alırsak, onların izinde yürürsek ki onlar bizden milyon kat daha güçlü bir bünyeye, ruhsal yapıya sahipken yaptılar.
Varlığı kendinden olandır Celle Celaluhu. Bu mübarek isim yani Allah Celle Celaluhu isminin diğer bütün isimleri, vasıfları ve sıfatları kapsamaktadır, kuşatmaktadır.
Biz bu aciz halimizle onların yaptıklarını yaparsak vallahi billahi onlar yapınca bir sevap kazanıyorsa biz onlardan bizden milyon kat daha güçlü oldukları bir bünye, ruha sahip oldukları için
Anlamlarını kendince toplamadır. Allah Celle Celaluhu diyen Allah Celle Celaluhu bütün isimleriyle anmış olur. 2. El-Rahman Celle Celaluhu. Dünyada Müslüman olan ve Müslüman olmayan bütün kullarına, iyi veya kötü bütün mahlukatına, yani bütün yaratıklarına çok acıyan, çok merhamet eden, çok geniş olandır.
biz eğer onların yaptığını yaparsak bu milyon kat daha aciz halimizle milyon kat daha çok sevap kazanırız bir peygambere, evliyaya göre onların yaptığı ameli yaparsak.
3. El-Rahim Celle Celaluhu. Ayrıca sadece Müslüman kullarına çok acıyan, çok merhamet eden, çok verecek olandır. 4. El-Mu'min Celle Celaluhu.
Onlardan milyon kat daha çok sevap kazanırız.
Mülkü ve saltanatı ebedi olandır, mülkü ve saltanatı sonsuz olandır.
Çünkü onlar bizden milyon kat güçlü oldukları halde yaptı, rahatlık içinde.
5. El-Kuddüs Celle Celaluhu. Bütün her şey kusurlardan uzak olan, kusursuz olandır.
Biz ise bu aciz halimizle milyon kat daha güçsüz bir bünyeyle yapıyoruz.
6. El-Selam Celle Celaluhu.
Dikkatinizi çekerim ey kardeşlerim.
Kullarına huzur ve sevgi karıştı mutluluk ve başarı verendir.
Ey Ademoğulları, Rabbimin en değerlileri, kainatın en üstün yaratıkları, yeryüzünün halifeleri.
7. El-Muheymin Celle Celaluhu. Müslüman kullarına emniyet edendir. 8. El-Muheymin Celle Celaluhu. Kullarını devamlı himayesi altında bulundurandır.
Burası alavere dalavere
9. El-Aziz Celle Celaluhu. Mağlubiyet bilmeyen güçlü ve ebedi tek galiptir.
yeri değildir.
10. El-Cebbar Celle Celaluhu.
Evcilik yeri değildir.
Bütün varlıklar üzerinde hükmediyor.
Burası bir muharebe alanıdır.
11.
Gerek biz Müslümanlara şeytanın
El-Mütekebbir Celle Celaluhu. Yaratıkların vasıflarına benzemeyen yüce olandır.
12 El-Halik Celle Celaluhu.
Esir aldı, esaret altına aldı erlerimizi, inanmayanları tabii ki onları incitmeden, onların kılına zarar gelmeden, incitici olmadan onları şeytanın esaretinden kurtarmak biz inananlara, biz
Yaratan her şeyi var edendir. 13 El-Bari Celle Celaluhu. Önceden bir örneği olmak için her şeyi yaratan var edendir. 14 El-Musevvir Celle Celaluhu. Her yaratan bütün varlıklara şekil verendir. 15 El-Gaffar Celle Celaluhu. Günahları bağışlayan, bağışlaması mağfireti çok olandır.
başı çekenlere düşer.
16 El-Kehhar Celle Celaluhu.
Rabbim Celle Celaluhu sizler yeryüzünün halifelerisiniz. Tebliğ ediniz.
16 El-Kehhar Celle Celaluhu.
Yeryüzünün halini sizden soracağım hesabını.
Zor yenen, gören tek alim ve tek hakimdir. Her şeyleri çeviren, şeyleri hükmeden üstün ve hikmet sahibidir.
Neden orayı ıslah etmediniz? Neden tebliğ etmediniz? Neden
17 El-Vehhab Celle Celaluhu.
şeytanın esir aldığı erlerinizi şeytanın elinde bıraktınız?
Hiçbir şartlık beklemeden bağışladığından yardım edendir.
Sanmayın ki onlar cehenneme gidecek de biz kurtulacağız.
18 El-Rezzak Celle Celaluhu. Arz etmeden inanan inanmayan tüm kullarına rızık veren, rızıklandırandır.
Bize de vazifeler düşüyor. Onların işlediği hataların cezasını bir nebze de olsa biz Müslümanlar da çekeceğiz.
19 El-Fettah Celle Celaluhu. Kullarına rahmet veren, kapılarını açandır.
Niye vazifemizi yapmadık?
20 El-Alim Celle Celaluhu.
Onları şeytanın esaretinden kurtarmaya kalkmadık.
Her şeyi her zaman aynı anda bilendir. 21 El-Kabid Celle Celaluhu.
Bir çaba göstermedik
Canları alan rızıkları sıkan daratandır. 22 El-Basit Celle Celaluhu.
diye
Hayat veren, rızıklı açan genişletendir.
onlar bilmiyor, bilse yapmaz. Bizim vazifemiz incitici olmadan öğretmeye çalışmaktır.
23 El-Hafiz Celle Celaluhu. Çıkardan eğlendiren, alçaltandır. 24 El-Aziz Celle Celaluhu.
Eğer biz kalkıp da biz de eğlenceye, alavereye dalavereye dalarsak, o zaman
Yükselten, yukarıya kaldıran, yüceltendir. 25 El-Muiz Celle Celaluhu. Güçlü ve galip kılan, şereflendirendir. 26 El-Muzil Celle Celaluhu.
inanın ki ey Müslümanız diyen kardeşlerim,
Hor ve hakir kılan, alçaltan, edendir. 27 Es-Semi Celle Celaluhu. Her şeyi çok iyi bilendir.
Rabbim bunun hesabını
28 El-Basir Celle Celaluhu.
bizden soracaktır. Benim düşüncem budur.
Her şeyi çok iyi görendir. 29 El-Hakem Celle Celaluhu.
Sizin de bu konuda düşünmenizi ve düşüncemin ne kadar doğru olup olmadığını sizlerin de anlayacağınızı umut ediyorum.
Hiçbir reddedilmeyen hakim, adaleti yerine getirendir. 30 El-Akber Celle Celaluhu. Hiçbir surette adaletsizlik bulunmayan tek adildir.
Ve Rabbimden Celle Celaluhu'tan biz Müslümanların üzerine düşen vazifesini yapması için
31 El-Latif Celle Celaluhu. Sonsuz lütuflar en ince işlerini inceliklerini bilendir. 32 El-Kabir Celle Celaluhu. Tüm eşyanın yana her şeyin hakikatine vakıf, her şeyden haberi olandır.
irade, çaba, kararlılık diliyor, dileniyorum.
33 El-Halim Celle Celaluhu. Kulları hemen cezalandırmayan, her fırsat veren, meyil verendir.
Müslüman olmayanlar içinse ve gerek biz Müslümanlar için Rabbimden Celle Celaluhu'tan Azze ve Celle'den hidayet diliyor, dileniyorum.
34 El-Azim Celle Celaluhu. İnsan aklının alamayacağı kadar, genel bir şeyin kavrayamayacağı kadar sonsuzluğu ve sonsuzluğu olandır. 35 El-Gafur Celle Celaluhu. Çok bağışlayıcı olan, mağfireti çok olandır.
Ya Rabbim Celle Celaluhu, sen sonsuz ulluk, sonsuz ikram,
36 El-Şekur Celle Celaluhu. Şartsız kullarını öven, onları emir mükafatlandırandır.
sonsuz
37 El-Ali Celle Celaluhu.
cömert, sonsuz ulluk, sonsuz ikram sahibi olansın, sonsuz cömert olansın.
Her anlamda büyük olandır. 38 El-Kerim Celle Celaluhu. Sonsuzluk olan sonsuzluğu olandır.
Sen tabii ki Rabbimiz Celle Celaluhu bizlere bütün ikramlarda bulunmuşsun.
39 El-Hafız Celle Celaluhu. Muhafaza eden çok olandır. 40 El-Muksit Celle Celaluhu.
Kur'an, hadis, sünnet, emir ve yasaklarını bize göndererek.
Gökyüzünde barındıran her canlının erzakı verendir.
Biz onlara uyarsak
41 El-Hasib Celle Celaluhu. Cümle ihtiyaçlarını bütün her şeyin hesabını bilendir.
Onları uygularsak ulaşamayacağımız mertebe, nimet, rızık, ikram kalmaz zaten.
42 El-Celil Celle Celaluhu. Pek yüksek büyük kulluk ve yücelik sahibidir.
O hazinelerin
43 El-Kerim Celle Celaluhu. Kerem bol olan, çok cömert olandır.
arzuladığımız,
44 El-Hakim Celle Celaluhu.
senden dilediğimiz ikramların anahtarı, hazinelerinin anahtarı zaten onlardır.
Gözü bütün varlıkları etkisiz aynı anda sürekli gözetendir. 45 El-Mucib Celle Celaluhu.
Biz o anahtarı kullanıp da o hazineden ihtiyacımız olanları almayıp da sana dua ediyoruz.
Kendisine yalvaranların isteklerine veren duaları kabul edendir. 46 El-Aziz Celle Celaluhu. Nimeti bol olandır.
Sen bizi affet ve bizlerin o
47 El-Hakim Celle Celaluhu. Her şeyi yerli yerinde ve en iyi şekilde yapan hikmet sahibidir. 48 El-Vedud Celle Celaluhu.
anahtarın farkına varıp o hazinelerdeki
İyi kullarını seven, kendisi sevilmeye layık olandır. 49 El-Metin Celle Celaluhu.
mücevherleri
Şan sonsuz büyük ve sonsuz yüksek şeref sahibi olandır.
bize ikram ettiğin her şeyi ikram etmişsin zaten.
50 El-Malik Celle Celaluhu. Peygamberleri gönderen ölümden sonra diriltendir.
Biz yine de senden ikram diliyor, dileniyoruz ya Rabbim.
51 Eşşehid Celle Celaluhu.
Sen bunu acizliğimize ver ve bizi affet.
Her şeyi etkisiz aynı anda sürekli gözete sahip olan, neredeyse her zaman hazır ve nazır olandır.
Yüzümüzde yok senden başka herhangi bir ikram dilenip dilenmeye,
52 El-Hay Celle Celaluhu. Zaten var olan, hep var olacak olan, varlığının başlangıcı ve sonu asla ve asla olmayan tek gerçek olandır.
dileyip dilenmeye. Ama biz aciz kullarınız.
53 El-Vekil Celle Celaluhu.
Sen yok mu dua eden duasını kabul edeyim diyensin Rabbimiz Celle Celaluhu.
Kullarının işlerini gören, onların menfaatlerini güçlü olandır. 54 El-Kavi Celle Celaluhu.
Bismillahirrahmanirrahim. Sadakallahu azim amin. Ayettir bu.
Zayıfa düşmeyen, zayıflığa uğramayan tek güçlü olandır.
Biz o ayetine uyaraktan sana dua ediyor ve duamızı
55 El-Metin Celle Celaluhu. Çok sağlam, hiçbir zaman zayıfa, zayıflığa uğramayacak olan, hiçbir zaman sarsılmayacak olandır.
kabul edeceğini de biliyoruz Rabbimiz Celle Celaluhu.
56 El-Veli Celle Celaluhu.
Biz bütün yeryüzüne
Yardımcı kullarına dost olandır. 57 El-Hamid Celle Celaluhu.
Peygamberimizin inanan inanmayan bütün ümmetlerine, Peygamberimizin de dilediği gibi, dua ettiği gibi
Her bir kanla canlı evren ne varlığın tümüyle yüksek olandır. 58 El-Muhsi Celle Celaluhu. Bütün her şeyi kavrayan, yarattığı her şeyin sahipliğini ve korunmalı için neredeyse aynı anda sürekli bilendir.
onu sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e örnek alaraktan senden diliyor, dileniyoruz.
59 El-Mubdi Celle Celaluhu.
Onun dilediği, dilendiği her şeyi bizler de senden diliyor, dileniyoruz.
Bütün her şeyi ilk elma tedbir vermeksiz yaratandır. Daha o dönemden sonsuz tane kainat yaratabilecek olandır.
Onun sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ettiği her duayı bizi de etmiş gibi varsay ve biz de onun ettiği her duayı etmek istiyoruz ve bizi etmiş say ve gerek Peygamberimizin gerekse bizim dualarımızı kabul eylemeni diliyor, dileniyoruz.
60 El-Muiz Celle Celaluhu. El-Muiz Celle Celaluhu. Bütün insanları, cinleri hayattan sonra ölümü, ölümden sonra hayatı edendir. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sığınak olursam biter. Sığınak olursam biter.
Hepinize selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.
Sığınak olursam biter. Sığınmak Kur'an, hadis, sünnet, edim ve yasakları gözden geçirdikten sonra yaşayacağını yaşamaktır.
Amerikalı, İsrailli ve mafya başlığı altındaki hitap ettiğim bu bahsettiklerimden özür diliyor.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Kovulmuş olan bütün şeytanların şerrinden, bütün alemlerin yani bütün kainatın tek Rabbi olan Rabbime Allah'a Celle Celaluhu'ya sığınırım.
Beni affetmenizi diliyorum. Tabii ki gerekli bir şeydi, yapmam doğruydu ama olsun, incitici oldum.
Bismillahirrahmanirrahim. Beni yoktan var edip bütün meselesine atan, ve kulluk göreviyle yeryüzüne gönderen Rahman olan Celle Celaluhu.
Ne kadar da yapmam doğru da olsa gönlünüzü onarmak istedim.
Dünyada Müslüman olan ve Müslüman olmayan bütün kullarına, iyi ve bütün mahlukatına, yani bütün yaratıklarına çok acıyan, çok merhamet eden tek Celle Celaluhu Rabbimdir.
Kalbinizi kırdım, Kabe'yi yıktım. Yıktım Kabe'yi sizlere özür dileyerek, sizden affetmenizi dileyerekten onarmak, kalp hoşnut eden Kabe'yi onarmıştır.
Ve Rahim olan Celle Celaluhu. Ahirette sadece Müslüman kullarına çok acıyıp çok merhamet edecek, çok ödüllendirecek olan Yüce Rahim olan Celle Celaluhu'nun ismiyle adıyla başlarım.
Kalbinizi kıraraktan Kabe'yi yıktım ve kalbinizi hoşnut etmeye çalışıyorum ve Kabe'yi onarmak istiyorum. Umarım bu videomdan sonra hoşnutluk bir nebze de olsa kalbinizde oluşur ve benim Kabe'yi onarmış olmam gerçekleşmiş olur.
Esma-ül Hüsna. Huvallahu lezî lâ ilahe illâ hu Celle Celaluhu.
Rabbimden bunu diliyor, dileniyorum.
Bir Allah Celle Celaluhu.
Bütün yeryüzüne Esselamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Bütün kainatına, bütün her şeyin yaratıcısı, mabudu ve hükmeden'i olan, ibadete layık, tek yani yalnızca bir ilah olan, kendisinden başka asla ve asla hiçbir ilah olmayan Rabbimizin Celle Celaluhu'nun zatına mahsus en önde, en veya bir beşer zatına mahsus, yani varlıkta kendi zatına has olan ait olan ismi azamdır.
Bismillahirrahmanirrahim. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Sadakallahu manası. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman olan Celle Celaluhu, dünyada inanan inanmayan, iyi veya kötü, bütün mahlukatına çok acıyan, çok merhamet eden, çok rızıklandıran,
Bütün övgü ve ibadetlere layık olan, maddi ve manevi, canlı ve cansız, var olan ve var olmayan, Müslüman olan ve Müslüman olmayan her şeylerin, yani her şeylerin, bütün maddi ve manevi her türlü ihtiyaçlarını karşılayan, veren her şeylerin gerçek sahibi ve kendisinden başka asla ve asla kesinlikle ama kesinlikle hiçbir ilah bulunmayan tek bir ilah olandır Celle Celaluhu.
Rahim olan Celle Celaluhu, ahirette dikkatinizi çekerim. Ahirette sadece Müslüman kullarına çok acıyacak, çok merhamet edecek, çok ödüllendirecek olandır. Sadece Müslüman kullarına. Umarım hepimiz
Varlığı kendinden olandır Celle Celaluhu.
Müslümanlığı yaşar ve yaşamayanlar için de yaşamaya çalışırız.
Bu mübarek isim yani Allah Celle Celaluhu ismi diğer bütün isimleri, vasıfları ve sıfatları kapsamakta, ışık yapmaktadır. Anlamlarını kendisinde taşıyandır. Allah Celle Celaluhu diyen, Allah'ın Celle Celaluhu'nun bütün isimleriyle anmış olur. İki Rahman Celle Celaluhu.
Rabbimin adıyla, Rahman ve Rahim olan Rabbimin adıyla dedim.
Dünyada Müslüman olan ve Müslüman olmayan bütün kullarına iyi veya kötü bütün mahlukatına, yani bütün yaratıklarına çok acıyan, çok merhamet eden ve çok rızıklandırandır.
Sonsuz yüce olan Rabbimin adıyla. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun.
İki Rahim Celle Celaluhu. Ahirette sadece Müslüman kullarına çok acıyıp, çok merhamet edecek, çok ödüllendirecek olandır.
Hepimiz Allah'tan Celle Celaluhu'dan geldik. Tekrar Allah'a Celle Celaluhu'ya döneceğiz.
4 El-Melik Celle Celaluhu.
Sadakallahu azimin manası.
Mülkü ve saltanatı ebedi olandır. Mülkü ve saltanatı sonsuz olandır.
Özür dilerim, biraz su içeyim, boğazım kurudu.
5 El-Kuddüs Celle Celaluhu. Bütün ayıp ve kusurlardan uzak olan, kusursuz olandır. 6 El-Selam Celle Celaluhu. Kullarına huzur, esenlik, hayır, sağlık, mutluluk ve başarı verendir. 7 El-Mumin Celle Celaluhu.
Azim olan Celle Celaluhu
Müslüman kullarına emniyet verendir. 8 El-Muheymin Celle Celaluhu. Kullarını devamlı himayesi altında bulundurandır.
yüceliğini, üstünlüğünü, kudretini, azametini hiçbir varlığın aklıyla idrak edemeyeceği kadar sonsuz yüce ve sonsuz büyük olan, sonsuz kudret, azamet sahibi olan Rabbim Celle Celaluhu doğru söylemiştir.
9 El-Aziz Celle Celaluhu. Malını güçlü ve mülkü sahibidir. 10 El-Cebbar Celle Celaluhu. Hükmünü bütün varlıklar üzerinde yürütendir. 11 El-Mütekebbir Celle Celaluhu. Yaratıklarını varlıklarından önce olandır.
Azim olan Rabbim Celle Celaluhu. Amin.
12 El-Halik Celle Celaluhu.
Kabul eyle Rabbimiz Celle Celaluhu. Hepinize selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.
Yaratan her şeyi yaratan yaradandır. 13 El-Bari Celle Celaluhu.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala seyyidina Muhammed.
Önceden bir örneği olmaksızın her şeyi yaratan yaradandır.
Celle Celaluhu sallallahu aleyhi ve sellem aleyhisselam radıyallahu anh, radıyallahu anh, rahmetullahi aleyhi, rahmetullahi aleyhi, azim.
14 El-Musavvir Celle Celaluhu. Her yarattığına bütün varlıkları şekil